Bir ürün alırsanız %30, iki ürün alırsanız %40 indirim diye yazmışlar üzerine. Bunların fiyatlarına bakalım. Ha şuna şöyle bakalım. 134. Mesela bu. Bu 134 sür ama bunların üzerinden işte indirim var. Böyle. Ve burası bir ayakkabı mağazası. Sakız'da %50'ye varan indirimler diyor. Bakıyorum genelde 15 euro, 10 euro falan düşmüşler ayakkabılarda fiyatları. Şöyle göstermek istiyorum. Botlar falan. Güzel ayakkabılar var. Şu şekilde. Böyle. Şöyle 63 lira. Can I record? Thank you. Şu şekilde fiyatlar. Böyle. Franklin'in ayakkabıları falan var. Genelde işte kimilerinde sadece 5 euro düşmüşler ama kimilerinde 15 euro kadar da düşmüşler. Bu şekilde görebiliriz. Öyle. Bu kadar. Şimdi başka yerlerden çekmeye çalışacağım. Tabii çarşı kapanmadan önce yapmam lazım bunu. Bu şekilde. <laughs> Gözlükçü gerçek Black Friday diye yazmış cama. Ne kadar indirim var bilmiyorum ama. Çünkü çok vaktim de yok. Gözlüklerin indirimine bakmayacağım ya. Onlara bakmayacağım. Kıyafet bakalım. Çarşıya şimdi doğru direkt geldim. Yağmur da başladı. Birazdan şeyler de kapanacak. Dükkanlar. O yüzden hemen bir şeylere bakabilmek istiyorum. Elbiselere. Durum bu. Gelemedim. <laughs> Gelemedim. O kadar çok sorun oldu ki. Gelemedim. Dün de aşırı bir yağmur vardı. Gerçekten çok kötüydü. Yani öyle böyle bir yağmur değildi. Sağanak. Sağanağı sağanağı diyelim. Bakın karşıda da varmış Attractiva'da. Hemen bakalım oraya. Genelde mağazalar izin vermiyorlar girişe. Böyle bir sorun var. Mesela diyor ki böyle 89'dan 62.99, yani bir 15 euro falan inmişler. 199'dan 140. Pantaloni. <laughs> O da 55'e inmiş. Bu şekilde. Tam bilmiyorum daha ben bunların Yunancasına bazı şeyleri öğrenemedim. Çanta mesela 59'dan 41.99'a düşmüş şu çanta. Böyle indirimler var. Bu güzel bir mağaza bu arada Attractivo. İyi bir marka biliyorsunuz. Burada da var şubesi. Bu şekilde içeri gireceğim, bakayım göstermeme izin verecekler mi? İzin vermiyorlar çekmeme. Hayır diyor direkt kadın. Dedim yani şeyi paylaşacaktım. İndirimlere %30 indirimimiz var dedi. Fiyatlar üzerinde %30 indirimleri varmış mesela bu firmanın. Bu şekilde.
Bilmiyorum bu kadar paylaştığım yeter mi ama diğerlerine bakacağım hemen. Mesela Rebel diye bir firma var burada. Dükkan. Bunlar da işte Black Friday diye yazmışlar pencerelerine. İndirimleri şuradan görelim, camlardan. 149'dan 105'e. Burada bayağı güzel indirimler var. Bunlar güzel indirmiş fiyatları. Bu şekilde hani ürünlerini beğenirsiniz, beğenmezsiniz. <laughs> O ayrı bir durum. Ama bu şekilde indirimler var. Burada bu arada en çok sevilen şey deri. Bayılıyorlar derilere. Şeyler. Yunanlar deri ürünlere bakın. Deri ceket. Biraz yansıma yapıyor ama deri ceket, deri şort giymişler. Kürke çok seviyorlar. Bu şekilde. Yani Yunanlar bayağı süslü bu arada. Çok güzel giyiniyorlar. Bence Avrupa'da hani başka ülkelerin adı çıkmış güzel giyinmekte ama bence Yunanlar çok daha iyi giyiniyor. Çok süslüler. Her daim çok temizler. Hiç kötü kokan insan görmezsiniz burada. Böyle. Fiyatlar da bunlar. Ya bunlar tabii biraz daha anne işi şeyler. Annelere de <laughs> laf etmeyelim ama bunlar biraz daha tabii incikli falan, herkesin giymeyeceği şeyler ama çok güzel ürünler de oluyor yine. Fiyatlar böyle. Çarşının merkezinde şöyle bir köşe dükkan var. Çok güzel bir ayakkabıcı burası. Burada da indirimler böyle. Yine markaların Polo mesela 100'den 90'a düşmüş. Polo ayakkabı. Şu RG'ler 79.90'dan 71.90'a. Yani birazcık indirimler var. Bu çok sevilen bir marka bu arada burada. Güzel de. Bu şekilde şöyle fiyatlar. Bunları da böyle göstermiş olayım. Burada erkek ayakkabıları var. Yine. Bu firma çok fazla indirim yapmamış. %10 indirim yapmış. Böyle. Burada da %10 indirim var. Aslında Hondos'a girebilmek istiyorum. Bakalım orada çekmeme izin verecekler mi? Orası tax free ve tüm markaların neredeyse olduğu bir mağaza. Swarovski'de %30 indirim yapmış. Black Friday'de. %30 diye yazmış. Fiyatlar şöyle. Şöyle bir liste koymuşlar. Böyle. Swarovski'de de böyle bir indirim var. Hondos Center'da orada bakın Grinders'ın çaprazına düşüyor. Burada Grinders var. Çok güzel bir kafe. Hondos da onun hemen çaprazında. Grinders'ı da çok seviyorum bu arada. Öneririm. Hem hizmeti hem de ürünlerin lezzeti güzel. Kahveleri güzel yapıyorlar gayet.
Orada bir şeyler de yiyebilirsiniz. Onlar da güzel. Hondos'ta da ne kadar indirim var? Oran yazmıyor. Zaten bakın shop tax free shop diyor. Bakalım. Bir kayıt olabilecek miyim? Gizlice yapmaya çalışacağım. Burada ürünler çok pahalı olduğu için genelde insanların dokunmasını çok istemiyorlar. Düşüp kırılabilir diye. Biz size yardımcı olalım falan diyorlar. Bakın şuraya da not almışlar. Dokunmayınız. Lütfen mağaza personeliyle iletişime geçiniz diye Türkçe'de yazmışlar. %35 oranında indirim var. Parfümlerde, kozmetikte. Şu anda böyle görüyorum. Bu şekilde oran göstermiş olayım en azından. Lancome burası. Şurası parfüm bar diyor. Bu şekilde burası ilk katı daha. Yani tüm parfümleri <laughs> bence bulabilirsiniz burada. İstemedikleri için dokunmamızı. Dokunmak istemedim ama hemen bir Prada parfüme bakmak istedim. Fiyatını göremedim. Burada Ralph Lauren'de de konuşamadım. %40 indirim varmış. Çantalar %10 indirim varmış. Çantalarda bu şekilde %10. %10. Kaç paraymış şu? 89 euro imiş. %20 indirimli bu hali bu mu? Yoksa bunun üzerinden mi? Bir sormak lazım. Beni izin veriyorum dedi kadın. <laughs> Sağ olsun. 82'ymiş bu. Mesela şu. Calvin'in. Bunlar ilk fiyatlarıydı. Bunlar üzerinden işte %10, %20 indirimler varmış. Bu şekilde. Şunlar da %50. Versace'nin çantalarında. Bunlar biraz daha şey. Abiye tarzı. Guess. Guess'in ayrı bir mağazası bile var burada. Küçük bir butik. <laughs> Var ama yani düşünün. Çok seviliyor bu arada Yunanlarda Guess. Bu ne? 35 euroymuş. Şu şal. Bunun üzerinde işte indirim var gene. Şu. Bunun üzerinde fiyat yazmıyor. Neyse sormayacağım kadına. Mesela 145. Onun üzerinden %10 indirim var gibi. Şurada bir bot var. Böyle gidiyor. Bu daha ilk katı. Burası 3 katlı. Atina'da 6 katlı falan mağazalar var Hondos'un. Bu mesela ne kadarmış? 155. %20 indirim ne haline düşünebiliriz bu çantanın. Bu şekilde. Şu 170 euro. Yine indirimli haline düşünebiliriz. %10, %20. Böyle. Ne kadarmış? Bakalım. 150. 150 euroymuş yine. İndirimli halini hesaplayabilirsiniz. Bu şekilde orada Guess ayakkabılar var.
<laughs> Çok tontikmiş şu. <laughs> %20 indirim varmış bunlarda da. Bu şekilde 144, 145'ten %20 düşebiliriz. Bunlar da bu şekilde Steve Madden'in yine ayakkabıları. Güzel bir çanta değil ama 55 euroymuş. 45 euroymuş bu. Oranını göremedim. %10. %10 indirimle düşünebiliriz. <laughs> Bu çanta çok ilginçmiş. Bu şekilde yani çok güzel ürünler var. Şu çanta falan da iyiymiş. Hem sırt çantası hem el çantası seyahat için gayet iyi. Fiyatı ne kadar acaba? Bakacağım hemen. 53 euroymuş. Bence fena değil fiyatı. 53'ten kaça düşecek bu? Oranını %10 indirimle düşünebiliriz. Normal fiyatı da iyi yani. Fena değil bence. Aslında. Ay koyamadım yerine.
Üzerine yani araya da böyle serpiştirilmişler.
Bu şekilde. Evet, her şey var bu mağazada. Takılar, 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 tokalar, çantalar. Yani buraya girip gerçekten güzel bir çantayla güzel bir ürünle çıkabilirsiniz. <laughs> Birçok ürünle. Kozmetikler de yine var yukarıda. Şu çantalar falan çok hoş, baksanıza. Fiyatına da bakalım hadi. 44 euroymuş bu çanta. %10 indirimle düşünebiliriz. 40 euro falan geliyor herhalde. Yanlış mıyım? Yanlış mı hesaplıyorum? Buradakilerin indirim oranı düşük biraz. Hadi yukarı çıkalım. Yukarı katlar var daha. Şimdi burada biraz daha ev giyimi gibi var ürünler. Bu ara katta şöyle bir mağaza var. Seyahat ürünleri vesaire vesaire, ikinci katta olanlar. Bu şekilde. Burada bunlar var. Yes, yes.
Yes.
Burada %20 oranında indirimler varmış. Bakın böyle şeyler var. Böyle gömlekler. Böyle dış giyimler, pançolar vesaire. Fiyatları ne? Onlara bakmak lazım. Mesela şu. Yani bu gömlek bilmiyorum herkese hitap eder mi? 48'miş. %20 indirimini düşünebiliriz. Mesela şu şapka. Ay, 17.90'mış. Sonra bundan %20 düşebiliriz. Şöyle bir hırka var. Çok kaliteli duruyor. <clears throat> Buradaki ürünlerin zaten hepsi güzel markalar. Bu 70'miş. Bundan fiyat düşebiliriz. %20 oranında. Yine bir kazak var. Kalın bir kazak. 80'miş. Bu şekilde. Şöyle bir kazak var. Fiyatına bakalım. 80. Yani genelde 80 euro civarında buradaki kazaklar gördüğünüz üzere. Yasas. Şurada çok tatlı bir kot var. Kot etek bakacağım. Fiyatına bir dakika. Garcia'nın bir kot eteği 70 euroymuş. Ama çok güzel. <laughs> Biraz pahalı evet. İşte %20 indirimle düşünebiliriz. Bu şekilde. Bu kürk. Bunlar kürkü çok seviyorlar. Kürk ne kadar? 150 euro. Yine %20 indirimle düşünebiliriz. Bu şekilde. Bu katta böyle. Öyle genelde ev giyimi ya da işte farklı parçalar, işte şapkalar, eldivenler bulabilirsiniz. Ya alışveriş yapmak istiyorsanız Hondos'a gelin. <laughs> Marka alışveriş tabii. Burada çok güzel şeyler oluyor. Burada iç giyim var. Bu şekilde gidiyor burası. Burası iç giyim. Ben şimdi yukarı kata çıkacağım. Önce ev giyimini çekerken bir kadın böyle rahatsız olmuş şekilde bana bakıyordu. Sonra çıktım mağazadan. Dedi ki bir şeye ihtiyacınız varsa söyleyin çünkü kayıt etmek yasak dedi. Dedim hani başkaları izin verdi de demek istemedim. Dedim ki hani ben bunu göstereceğim ama Türkler sonra buraya gelecek dedim. Ha blogging için falan mı dedi. Evet dedim. Yani ben size reklamınızı yapıyorum. <laughs> Ama getirdim bir yerde. Aslında. Ha tamam o zaman çok teşekkür ederim dedi gitti. <laughs> Öyle işte. Yine bunlarda %10 indirim. 72 euroymuş mesela şu. %10 indirim varmış. Böyle. Bu çantaları mesela yine Yunanistan'daki fiyatlarına bakabilirsiniz online'dan. Bu 98'miş. Üzerine %10, %20 neyse indirim gibi düşünüp o şekilde de check edebilirsiniz. Valizler de var.
Mesela şu polo 130 euroymuş. %15, %20 civarında indirim var bunlarda da. Mesela şu 11 euro. <laughs> Şu kütüğü almak isterseniz <laughs> 115 euroymuş. <laughs> Bu şekilde. Burada ev eşyaları var genelde bakın. İnsanları çekmek istemiyorum. Onlarla da %15 üzerinden indirimler varmış. %15, %20 gibi. Mesela şu ne kadarmış? Şu masa örtüsü gibi bir şey 13,5 imiş. Mesela şu yatak örtüsü ne kadarmış? 46 imiş. Böyle. Şimdi burada da böyle. Burası son kat. Bu salonu. Burası son kat benim anladığım kadarıyla. Normalde daha fazla şey var diye hatırlıyorum ben burada ama yine de çok fazla şey var. Burada da ev eşyaları. Bu şekilde. Yine %20 oranında indirim varmış. Şu takı şeyleri çok tatlı değil mi? Çok otantik. Güzel duruyor. Fiyatı ne? Bir bakacağım hemen. 30 euro mu ne? Öyle bir şey galiba. Net okuyamadım. Altına yazmışlar. Buralarda böyle işte. Yastık almak isterseniz 15 euro. Ama tabii indirimlerine bakmak lazım. Ne kadar onu göremiyorum. Böyle. Hondos Center bu şekilde. Aşağıda parfümün fiyatını sormaya çalışırım, öğrenirim. Yazarım yine mümkün mertebe. Burası Hondos Center dediğim gibi Yunanistan'da her yerde var. Tax free olarak geçiyor. Almayı düşünüyorsanız bir şeyler, ihtiyacınız varsa alın. Ben diyorum yine de <laughs> tamam vergi geri alacaksınız ama gene de döviz bırakmak oluyor. Tercih sizin orada. Ben almayın diyemem. Ben burada yaşıyorum zaten. <laughs> Bu şekilde. Bunlar da var. İlgilenir misiniz bilmiyorum. Yani tatile gidip şunu almak istemezsiniz herhalde. Şu valize bakalım. Kocaman bir valiz. 119,5 euro. %15 indirim var üzerine. Bu şekilde. Hediyelik bir şeyler almak isterseniz <laughs> belki böyle bir şeyler var. 14 euro, 15 euro falan. Bu şekilde şeyler var. Ama yani tabii buradan bunlar alınmaz pek ama ya olabilir. Bilmiyorum. Bu şekilde. Ben şimdi aşağı doğru iniyorum. Bir ürün alırsanız %30, iki ürün alırsanız %40 indirim diye yazmışlar üzerine. Bunların fiyatlarına bakalım. Ha şuna şöyle bakalım. 134. Mesela bu.
Bu 134 küsür ama bunların üzerinden işte indirim var. Böyle. Böyle fincan vesaire almak isterseniz 9.60 9.60. Yani bunlarda da indirim vardır elbet. Böyle çok yağmur yağıyor. Nasıl gideceğim? <laughs> Şemsiyem de yok yanımda. Mesela bu normalde kaç paraymış? Uf. 239'muş. Ho. %30'a varan indirim var. Bu şekilde %10 ile %30 arası indirimler var. Mesela Gucci'nin Bloom ne kadar?
50 ml.
50 milim 130.
If you buy one piece, you have 30.
Evet.
If you buy two, you have 40.
Evet. Daxi. Ya. Bir parça alırsanız %30, iki parça alırsanız %40 indirim var diyor. 130 euroymuş normalde. Bloom. Onu işte indirimle zaten direkt hesaplıyor. Ya. Neye düşüyor? 90.86'ya düşüyor fiyatı. Bu şekilde.
50 ml.
Ya 50 milim diye söylüyor. Milimini de. Bu şekilde yani bu size bir örnek olsun. Bu kadar. Ευχαριστώ πολύ. <laughs> Γεια σας. Γεια σας. Bu şekilde bu da bir örnek olsun.
Nice.
Bu çok güzel diyor. Tamam. How much is it? Bunlar çok güzel diyor Roberto'nun. Yeah, it's very aesthetic. How much is the price of it normally? Normalde fiyatı 100 euro.
This only.
Ama 100 Euro'dan 35'e düşerse 70 ne oluyor? 65'e bir geliyor. Çok iyi. Çok güzel düşüyor ya. Yeah, very good discount. 72'ymiş bu da. Onu da yine %35 düştüğünü düşünebiliriz. <laughs> Hesaplayabiliriz. Fiyatlar böyle. İlgilenirseniz. Bu kadar. Herkese sevgiler, saygılar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı merak ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Büyüğünü alırsanız size şu yılan şeklinde bilezik veriyorlarmış. Roberto Cavalli'nin. Çok iyi. Kokusu da güzel bence. Çok güzel. Beğendim. Fiyatını hesaplıyor şimdi. 134'ten 87'ye düşüyormuş. Yani güzel. Güzel indirim.
Δείξε τους ότι αυτό μπαίνει στα Το είπα, αυτό είπα, ναι.
Ya ya. Πολύ ωραία. Bu şekilde bunu da göstermiş olayım son olarak. Bu şekilde görüşürüz. Hoşçakalın.